Tamam başlattım. Ver benden başlat. Ben de. Evet arkadaşlar, balonu düşüren kaybeder.
Arkadaşlar birazcıktan başlayacak video. Şimdi başladığında başlıyor.
Hadi hadi.
Başlasın.
Dur. Hadi.
Başla.
Hadi.
Başlasın video hadi.
Tamam hadi başlıyorum. İki kere dokunabiliriz bu arada. Çınar bir daha başla, iki kere dokun. İki kere dokun.
Tamam.
İki kere dokunabiliriz hadi. Başla.
Ama bir şeyle dokunabilirsin.
İki kere dokunabiliriz.
Al şunu. Ben bir kere dokundum. Kafayla kafayla bak bu işi. Kafayla. Hayır. Ayak yapma, ayak yapma. Kafayla yapak bu işi.
Al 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 al. Çınar. İlk turu ben kazandım. Üç kere dokundum. Evet arkadaşlar, ilk turu ben kazandım. Üç kere dokundum.
Üç kere, üç kere dokundum ya.
Hayır. İki.
Bir kere. Bir dokun.
İki.
Hayır. Ramos. <laughs>
Al.
Yok abi dokunma.
Çınar öyle bir şey yok. Yere değdi. Yere değdi.
Hayır.
İkinci turda ben kazandım. Evet arkadaşlar, ikinci turda ben kazandım. Neden attın onu ben de bilmiyorum.
Evet Ramos.
Ee, şimdi arkadaşlar. Hadi. Şimdi arkadaşlar. Ee, iki bir yeniyorum, işte bitecek. Hadi. Geç yerine.
İşte bitiyor. Evet Ramos.
Oo, üç kere. Yardır yardır yardır. Beş kere dokundum.
Ya, yardırdım. <laughs> Altı kere.
Evet arkadaşlar. üç sıfır kazandım. Yer değişiyoruz şimdi, geç. Evet arkadaşlar, yer değiştik.
Dörtte bitiyor arkadaşlar. Dörtte bitiyor.
Ne dörtte altıda. Arkadaşlar üç turu ben ya ne yapayım?
Altı bitiyor. Annen gelmiş olmasın?
Ee, arkadaşlar şimdi üç tane tur kazandım. altıda bitecek.
Arkadaşlar bilmiyorum yani.
Acaba üç
Arkadaşlar bu çocuk Mbappe.
ee, arkadaşlar şimdi e, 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 arkadaşlar anca bu şu anda ben hepsini kaybedersem kaybedersem beni şey yapabilirim.
Ne diyeceğimi bilmiyor.
O da beraber olur. Şu an üç sıfır yeniyorum, altıda bitecek hadi. Zaten arkadaşlar ee, bir kere yenersem yüzde yüz ben de. Ama sizler için biz daha çok oynayacağız hadi.
Evet.
Çınar bir de buradan hilesi var ya. Hadi iki kere dokundum. İki kere dokun.
Bir kere.
Hayır, hayır, hayır.
Dok Hayır sen dokundun, geçmiş olsun.
Bana ne, bana ne? Hayır, hayır, hayır.
Hayır hayır hayır. Evet arkadaşlar. dört sıfır. Yendim, o belli.
<laughs> Arkadaşlar.
Ama sizler için daha çok oynayacağız hadi. Ayağım oldu.
Hadi, hadi, hadi. Aa, kafama ayak. Hayır, hayır, hayır.
Ya sen dokunmadın.
Allah.
Ne? Tamam. İki kere. Arkadaşlar bir yerde üç kere dokunduysak söyleyin bu arada. Arkadaşlar bir yerde üç kere dokunduysak söyleyin. Hadi hala dört sıfır. Şöyle bir kere. Sen de. Çınar orayı da yani. beş sıfır. Evet arkadaşlar beş sıfır oldu. Son bir tur.
Bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır. Aha, hayır, hayır. Yakala, yakala, yakala. Hayır, yenilmek istemiyorum, yenilmek istemiyorum. Kölen mi olacağım ben senin yüz kere?
Evet.
He?
Tamam başladı. Hadi başla. Arkadaşlar beşinci tur başlıyor. Başladı. Senden başla. Sen başla.
Arkadaşlar kaçta bitiyor onu söyleyeyim. Kaçta bitiyor?
altı.
Ee, yedide bitiyor onu söyleyeyim. Hadi başlasın. Başlasın.
Arkadaşlar altıda bitiyor. Hadi.
Al, yedide bitiyor arkadaşlar.
Hayır altıda bitiyor.
Sizin için daha.
Çınar son bir tur. Son bir tur. altıda bitiyor.
Hayır, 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 hayır.
Öyle yaprak gidiyor lan balon.
Son tur kazandım.
Hayır sen de sen de Çınar. Al. Tamam sen de sıra.
Hayır, ben değil.
Ben iki yere dokundum ben. Hayır git al Çınar. Ben iki yere dokundum.
<laughs> Ah, ah, dur, dur.
Yere değmedi kaldı orada, git al. Çınar ayakkabı bile yok al.
Arkadaşlar, arkadaşlar ne yapayım? Elini alacağım.
Gözükmüyor bile orada hadi ya. Bir dakika.
Evet.
Arkadaşlar kamera bozulmuştu. Tamam şimdi beşinci tura doğru düzgün başlıyor. Evet arkadaşlar bunu bu şeyi son şeyi kazanan
Bir. Al al Ramos.
nereye atıyor? Ben orada mıyım?
Ramos al Ramos Ramos.
Şanslısın, yere değmedi. Hadi.
Yes.
Değdi de neyse. Hak verdim bir tane.
Üstüme değdi, sonra ayakla vurdum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın kafayla vuruyorum. Bu işi kafayla yapacağım ben.
Aha.
Aha! Kafayla ayakla yaptım.
Balonla anam da yapar.
Oğlum bu balonla aya ayak. Aa!
Al! Geç Çınar ya. Gıcıklama yapıyorsun.
Sana bir puan verdim.
Değmedi, değmedi. Değmedi hadi, değmedi.
Hak mı verdin? Ben de sana hak vermiştim ama.
Sekiyor. Kamerayla oynama. Tamam hadi. El yok.
Oğlum bugün yağmur yağacak mı?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar üç kere dokunduğumuzu söylemiyorsunuz bakın. Sonra hile oluyor.
Arkadaşlar üç kere dokunduğumuz bir yerde söyleyeyim. Ben az önce üç kere dokundum. O da dokundu bana ne?
Hak verdik ama. Yani.
Al.
Allah Allah. Aa dur Poyraz. Sen attın.
At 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 at. At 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 hadi.
Kemiğimi kırdım.
Hadi sektir.
Hayır.
Sektir sektir sektir.
Bırakın.
Evet arkadaşlar şimdi ben yendim bu tur.
Arkadaşlar.
E, altı kere altı sıfır fark attım.
Şimdi kölesi yapıyor beni.
Şimdi arkadaşlar şimdi e, e, ne yapalım?
Yeni tur.
Yeni tur. Evet üçte biter.
Üç yeter.
Arkadaşlar istediğimiz kadar dokunabiliriz. Şu anda eğlencesini oynuyoruz. üçte de bitmez. Eğlencesini oynayalım. Hadi. İstediğimiz kadar dokunabiliriz. Ama yere düşürme.
Dokunuyorum lan. On kere. Bir, iki, üç. Ve üç, dört.
Lan.
On kere dokunma hakkımız var.
Hayır on kere değil. İstediğimiz kadar. Eğlencesini oynuyoruz. Düşebilir yere.
Hayır. Ramos. Ha, headshot attım o ya. Headshot.
Hadi. At. Hadi.
Son anda kurtardım.
At. Hadi.
Dur dur lan. Son anda kurtardım. Lan lan lan.
Hadi. Ramos. Çınar Çınar.
Al al al. At. At. At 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 at. At dedim sana.
At at at. At. At.
Kamera, kamera gözükmüyor Çınar, hadi.
Tamam ki
At.
İstediğim kadar dokundum. Şimdi sıra onda. Onda bitiyor. İşte bitiyor. Arkadaşlar Poyraz'a bir hak vermiştim. Yere düşmüştü. Onun için hakkı var.
Arkadaşlar bu arada duymayanlar için şey, ee, burada istediğimiz kadar dokunabiliyoruz bu turda.
On.
Hadi.
Evet. Ama bir şey diyeceğim.
Hadi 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 deme.
İlkten bir şey diyeceğim arkadaşlar top oynarken.
Hadi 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 bir şey var.
İlkten bir şey diyorum arkadaşlar. Ee, bu kanal, kanala abone olmayı unutmayın.
Ya gitme oraya.
Bir de zil açmayı unutmayın.
At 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 at.
Arkadaşlar hak verdim, o zaman da bir şey olmaz. Sen de hak ver. Hadi. Şimdi ben düştüm.
Hani olmadı.
Hayır, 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 hayır. Düşmedi, düşmedi. Yere düşmedi. Aa! Arkadaşlar yani bu turu ben ben kazandım.
Hayır o böyle eğlencesine oynuyoruz. İstediğimiz kadar yere gidebilir. Hadi.
O zaman ben de şuraya dokunayım. Bitti.
At at at. Hızlı at. Hadi. Çınar hadi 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 hadi.
Tamam, bekle, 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 git, git.
Hadi.
Arkaya git.
Tamam gittim gittim hadi. Hadi. Çınar hadi ya. Tamam. Dur dur dokunma dokunma Çınar dokunma çekil.
İnşallah arkadaşlar geçerim senin şeyine giderken. Ne?
Ha ha geçersin.
Geçerim.
Hı hı geçersin.
Çok mu iyi oynuyorlar?
Evet.
Ee, ben de evde... <laughs>
Hayır. Su içip geliyorum ben.
Sana hak verdim bak.
Arkadaşlar ben su içip geliyorum.
Ben de arkadaşlar su içip geliyorum. İki dakika bekleyin.
Dur durdurayım. Devam edecek. İki saat sonra.